Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda size birkaç siteden bahsedeceğim. Bunlardan ilki FaucetPay'ı anında otom- otomatik olarak gönderen Bitcoin musluğu. altmış dakikada, şu seconds yazıyor ama altmış dakikada bir yirmi beş Satoshi'ye kadar gönderiyormuş. Basit bir doğrulama işlemi var. Şurada FaucetPay Bitcoin adresimizi yazıyoruz. Şuraya login diyoruz. Ben robot değilim doğrulamasını geçtikten sonra Verify Captcha dedik. Böyle bir hata çıkıyor. Burada yapmamız gereken sayfayı yenilemek. Bakın üç Satoshi gönderdi. Ee, tekrardan yenilediğimiz zaman da ne kadar süre kaldığına bakalım. Gördüğünüz gibi altmış dakika diyor. Ee, yani saatlik burada bu kadar kolay bir şekilde üç Satoshi, beş Satoshi, on Satoshi artık ne kadar verirse. dört Satoshi. Çünkü fiyatlar arttı bildiğiniz gibi. Yani miktarlar da ona göre düştü. Bir diğer site, bunu aslında ben daha önceden tanıtmıştım. Ancak çok fazla ilgi görmedi. Bir arkadaşım kullanıyor ve gerçekten de çok memnun olduğu için tanıtmak istiyorum. Burada sitede arkadaşlar nasıl kazanç var? Musluğu var. on beş dakikada bir bir ila sekiz Satoshi arasında veriyor. Get reward dedik. İlla böyle bir reklam açar. Arkadaşlar bu reklamları hani açmasının sebebi bunlar zaten reklamlardan kazanıyorlar. İlk başlayanlara e, zor gelebilir hani bu tür şeyler ama uzun süredir kullanan kişiler zaten ne olduğunu farkındadır. Neden robot değil diyelim. Şurada bir Satoshi yazıyor. Şimdi burada bir de reklamlar var. Bunları açıp da izlemeyeceğim zaten. Sadece göstereceğim hani neler var. İkişer Satoshi'lik, birer Satoshi'lik reklamlar var. Burada ayrıyeten işte piyango kısmı var. Balans yirmi altı Satoshi diyor. Birinciye üç bin yüz sekiz Satoshi verecekmiş. Benim bu kendi balansınızı gösterir. Bununla bilet alabiliyorsunuz. Ama ee, bakın mesela bir öncekinde iki bilete ne kadar çıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. altı, altı biletlere yani güzel rakamlar çıkmış. Ne kadar kaldığı da yazıyordur.
Normalde ha, şurada yazıyor. bir saat ve yirmi bir dakika kalmış diyor arkadaşlar. Bir biletin fiyatı da bakın bin iki yüz altmış tane kullanıcı altı bin dokuz yüz tane bilet almış. Yani oradan size çıkma ihtimali düşük. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bir de şu var arkadaşlar. Burada yatırım yaptığınız zaman yıl şey yüz seksen günde yüzde yirmi altı kar veriyor. Yani altı ayda, yani yılda yüzde kırk iki kar yapar. Şurada zaten yüzde sıfır nokta yedi günlük olarak yansıyacak diyor hesabınıza. Şurada yazıyor yüz seksen gün boyunca. Mesela burada ne demek istemiş? Şurada bir tane şeyin share dediğinin share price yüz, şey bin satoshi. Şurada da hesaplama yapmış. yüz, yüz bin satoshi yatırdığınız zaman günlük yedi yüz satoshi yapar. Haftalık dört bin dokuz yüz ve toplamda yüz seksen gün sonunda yüz yirmi altı bin satoshi olur. Şimdi bunu kullanmak ister misiniz? Benim tavsiyem burada arkadaşlar e, kullanmanızı önermem. Şimdi neden? Birincisi Bitcoin fiyatını biliyorsunuz. Yani birkaç ay içinde nereden nereye geldiğini. Şu anda diyelim ki yatırdınız. Bitcoin size aynı oranı verecek. Doğru. Bitcoin fiyatı on bin Satoshi'ye düştü altı ay sonra veya daha da aşağılara düştü. Siz kar değil zarar etmiş olursunuz. Hani bu, bu siteyi tanıtıyorum. Musluğunu kullanın. Reklam izlemeyi kullanın. Gerekirse işte diğer şurada offer walls kısmı var. Buradan da anket çözerek vesaire bu şekilde kullanın ama hani bunu gören arkadaşlar der ki aa yatırım sitesiymiş. İyi, altı ayda da yüzde yirmi altı veriyor. Ama şimdi senin altı ay sonra elindeki e, Bitcoin diyelim ki değer olarak düştüğünde, ha miktarı artırmak derdindeyseniz olabilir. Yani önemli değil, Bitcoin'in fiyatı düşsün, benim elimdeki Bitcoin artsın derseniz o zaman mantıklı ama onun haricinde mantıklı değil. Bu sitede böyle arkadaşlar. Minimum çekim bin Satoshi'de FaucetPay ödüyor yanılmıyorsam ama artırmış da olabilir. Ee, pardon. Şuradan bir dashboard diyelim. Şuna bastığım zaman zaten beş, beş yüz Satoshi iyi, beş yüz Satoshi'ye düşürmüş. beş yüz Satoshi olunca FaucetPay'e çekebilirsiniz. Bu site böyle. Bir de arkadaşlar çok soru soruldu sitelerle alakalı. Şimdi Exabit.co, ben bu sitelere ikisine de Profitcoin ve Exabit.co ikisine de yatırım yapmanızı zaten tavsiye etmedim. Çünkü neden? Bu tarz sitelerin ne yapacağı belli olmuyor. Bakın şurada plan yirmi binde minimum yatırım yirmi beş bine çıkardı. Artı çekimde on beş bine çıkardı. Daha sonra e, yatırımsız şekilde kazanç sağlayanlara da ödemesini biraz e, ne yaptı? Geciktirdi veya ödemeyi de yapmayı olabilir. Çünkü ben daha ikinci çekime ulaşamadım. Ha, bilgisayar açık kaldığında daha fazla kazıyor. Onu da anladım. Telefonu fark ettim yani. Bilgisayar açıkken daha fazla kazıyor.
Mesela şurada da günlük hangi gün ne kadar kazdığı görülüyor. Bakın şurada iki bin Satoshi'den fazla kazmış. Bu şekilde görüyorsunuz gün gün. Ee, videoyu da sadece bunlarla da doldurmak istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz siteler ne olur? Ben tanıttığım zaman sadece kayıt olun, yatırım yapmayın. Ya öyle ki bazen yorumlar geliyor ki mesela bedavadan kazıyor kazıyor on bin Satoshi al-, alıyor. Hani hiçbir şey yapmadığı halde çekim yapıyor. Site scam oluyor. Adam yo, ya diyor hani sen bana siteyi tanıttın, ödeme alamadım, sen nasıl adamsın falan filan. Ya bedavadan zaten kazmışsın. Ödedi bak, ben ödeme aldım mesela. Her neyse Profit Coin bu da arkadaş, arkadaşlar e, ödeme yapmıyor. Onu da söyleyeyim. E, bugün onunla ilgili bilgi de geldi zaten. Ödemesini yapmıyormuş. Bakın benim doksan üç tane refim varmış. Ama e, referanstan kazanç, yani yatırım yapan olmadığı için burada da içim rahat açıkçası. E, yani sonuçta bir giderimiz olmadı. O nedenle bunu da bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Ödeme yapmıyor. Zaten bir önceki videoda da belirteceğim. Bir diğer site e, adbtc sitesi arkadaşlar, en çok tavsiye ettiğim site. Bakın daha yeni yirmi bir bin Satoshi FaucetPay'a ödeme aldım. Ee, şurada bakın yirmi bir bin beş yüz sekiz Satoshi, zaten bu ben başka türlü bunu musluklardan toplayamam. Şuraya da hatta yazayım bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi bir bin yüz elli beş Satoshi kesintisiz bir şekilde gönderdi. Bu siteyi neden e, tavsiye ediyorum arkadaşlar, onu da söyleyeceğim. Şimdi ben bu dört F X bot sitesini ve T R X Forever sitelerini buradan buldum. Bakın yüz tron yatırdım. yüz tron değerinde Perfect Money'den yatırım yaptım. yüz elli altı tronluk çekim yaptım ve bu site daha hala ödemeye devam ediyor. Yani bu sitenin şeyi, e, sınırı yok. Patlayana kadar. Buradan dört F X bot sitesine de arkadaşlar on dolar yatırmıştım. on dört nokta dört dolar son çekimde bugün yaptım. Ve tekrardan on dolar yatırdım ama siz yatırın diye söylemiyorum. Ee, hani ben on dolar daha yatırdım. Giderse de üzüleceğim bir miktar değil zaten. O nedenle bu siteyi arkadaşlar adbtc sitesini bakın şu, pardon bunu yanlış açtık. Şu surflerden kazanıyoruz. Yani buradan düşük miktar demeyin arkadaşlar. Ve buradan kendinize site bulun. Size tavsiyem o. Bakın bu siteyi ben tanıtalı çok oldu. Hala veriyor. Sağlam siteler veriyor. O nedenle tavsiyem e, adbtc sitelerinden site bulun. Sağlam olduğunda ve artı referans kısmına bakın açacağım şimdi. İzleyin. Şurada adbtc yazanlara yönelin arkadaşlar. Bakın.
Bu kendi şeyini yazmış ama şurada son kısımda işte eşittir. Mesela şöyle yazar. At B T C, E, at B T bunları yazar. A D B yazar. Bunlar sağlam siteler oluyor. Tavsiyem bu siteyi bu şekilde sonuna kadar kullanın. Gerçekten çok da basit. İşlerinizi hallediyorsunuz. Tüm sitelerde rahat bir şekilde gezebiliyorsunuz. Bunu tekrar yenileyelim bakalım. Gördüğünüz gibi dakikalıkmış. Her neyse. Yani tavsiyem dediğim gibi arkadaşlar A D B T C'yi kullanın. Bedava hem kazanç sağlıyorsunuz hem de sağlam site buluyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar da. Yorum kısmına istediklerinizi sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.